Anadolu Gençlik Derneği olarak sadece Kocaeli ilimizde değil, aynı zamanda Türkiye'nin her yerinde seksen bir ilde çalışmalarımızı, hatta seksen bir ilin içinde de bütün ilçelerde çalışmalarımızı yürütüyoruz. Kocaeli'mizde de Anadolu Gençlik Derneği'nin kurulmuş olduğu iki bin iki yılından beri çalışmalarımıza devam ediyoruz. Kocaeli'de ortaokullarda, lisede, üniversitede çalışmalarımızı yapıyoruz. Gençlere yönelik gerçekleştiriyoruz çalışmalarımızı. E, ortaokul genelinde e, kaşif grubu dediğimiz e, biraz daha küçük gruplarla, beşer altışar kişilik, maksimum on kişi olacak şekilde gruplarla çalışma yapıyoruz ortaokulu gençlerimizle. E, onlara e, bizim Anadolu Gençlik Derneğimiz ahlak ve maneviyat öncelikli e, ve bizim değerlerimizi gençlere aktarabilecek e, çalışmaları gerçekleştiriyor. Lise bazında yine aynı şekilde e, karavan dediğimiz gruplarla beşer onar kişilik gruplar halinde çalışmalarımızı yapıyoruz. Onun haricinde okulların içerisinde de e, okuldaki temsilcilerimizle, bizim okul başkanı dediğimiz liseli arkadaşlarımızla, bizim e, vakfımızın, derneğimizin e, müntesibi olan arkadaşlarla birlikte çalışmalarımızı yürütmüş oluyoruz. Üniversite içinde de aynı şekilde kampüslerde, sınıflarda, fakültelerde, e, yüksek okullarda, her bir yerinde okulun içerisinde e, farklı çalışmalar yürütüyoruz. E, ama aynı amaca matuf çalışmalar. E, gençlerimizi, ortaokul, liseli, üniversiteli gençlerimizi e, kendi değerlerimizi öğretmek, e, kendi ananelerimizi öğretmek, e, İslami açıdan, dini açıdan hassasiyetlerimizi gençlere aktarabilmek için çalışmalar gerçekleştiriyoruz. E, bundan sonraki süreç için e, projelerimiz şu şekilde. E, aslında gençlere biz dokunmak istiyoruz, temas etmek istiyoruz. Yani samimiyet odaklı iş, olmak istiyoruz. Yani yaptığımız programlar e, böyle çok büyük programlar olsun, gelsinler, toplansınlar, sonra gitsinler istemiyoruz açıkçası. Onun içindir ki e, biz küçük gruplar halinde e, gençlerimizin e, samimiyet kurabileceğimiz, diyalog kurabileceğimiz projeler gerçekleştirmek istiyoruz. Şu anda ortaokullarda son zamanlarda yapmış olduğumuz e, teknolojik manada e, çalışmalarımız var. Robotik kodlama eğitimleri gerçekleştiriyoruz. Robotik kodlamayla gençlerimizi hem e, günümüzü e, getirmek istiyoruz, hem de geleceğe hazırlamak istiyoruz. Çünkü robotik kodlama yazılımın temelini oluşturuyor. Hem ortaokullular gençlerimizde hem liseli gençlerimizde robotik kodlama çalışmaları yapıyoruz. Ee, önümüzdeki süreçle alakalı bunları da yine artırmaya çalışıyoruz. Ee, gençlerimizle E, yatılı olacak şekilde kamplar gerçekleştiriyoruz. E, oralarda da e, yani gençlerimizi aslında sadece anlatmak değil, çünkü günlük olarak toplandığı zaman sadece anlatmakla e, yetinmek durumunda kalabiliyoruz. E, oralarda da gençlerimize e, yaşayarak bazı şeyleri göstermek, örnek olmak için çalışmalar yapıyoruz. Bütün gençlere açık bizim kapımız. E, bütün gençlerimize de ulaşmak gibi bir hedefimiz var. Bütün e, liselerde, okulların içerisindeki gençlerimize ulaşmak, onların e, yanlış bir yere e, kaymasını engellemek için çalışmalar gerçekleştiriyoruz. Yok, derneğimize gelmesi gerekmiyor gençlerin. Dediğim gibi biz çalışmayı aslında, ya burası bizim vakıf binamız, doğru. Böyle bir binamız var. Haftalık olarak burada e, toplantılarımızı yapıp plan projemizi yapıyoruz. Ama asıl çalışmalarımızı aslında gençlerin olduğu her yerde yapıyoruz. Kafelerde yapıyoruz, parklarda yapıyoruz, e, sahilde yapıyoruz, üniversitenin içerisinde, fakültelerde, kampüslerde, lisede, okulların içerisinde yapıyoruz. Gencin olduğu her yerde, gencin genci dokunmak olduğu için amacımız, e, gençlerimiz oralarda buluşuyoruz. Aslında bizim çalışmamız e, üye çalışması olarak ilerlemiyor bu noktada. Biraz daha gençlere e, o samimiyeti kurup gençlerin de bu çalışmaları e, kendi arkadaşlarına yayabilecek şekilde e, bir format izliyoruz aslında. Yani sadece üye değil, e, aynı zamanda burada direkt görevli olabilecek e, arkadaşları buraya dahil ediyoruz. Şu anda e, liselerde çalışan liseli gençlerimizin sayısı için söylüyorum. iki yüz elli tane gencimiz var. Liselerde bu hayırlı çalışmaları kendi arkadaşlarına e, götürmüş oluyorlar. Onlara da aktarmış oluyorlar. iki yüz elli tane Kocaeli genelinde gencimiz. E, üniversitede yine e, yüz kadar gencimiz var. E, kendileri bu çalışmaları yapıyorlar ve kendi arkadaşlarına aktarmış oluyorlar. Biz e, faaliyetlerimizi tabii e, son dönemin en önemli tanıtım mecrası sosyal medya. E, sosyal medya üzerinden faaliyetlerimizi duyuruyoruz. Sosyal medya üzerinden işte afişlerimizi yapıyoruz, videolar şeklinde hazırlıyoruz. E, yaptığımız faaliyetleri o şekilde aktarıyoruz. Onun haricinde e, yine okullarda da yaptığımız çalışmalarda e, faaliyetlerimizi e, söylemiş oluyoruz. Bizim e, sosyal medya hesaplarımızdan bütün çalışmalarımıza, faaliyetlerimize e, aktif olarak ulaşabilirler.